Başkanım buradayız.
Başkanım buradayız.
Fazla zaman ayırmazlar, fazla da birbirlerini sevmezler. Ama bizim ahlaklı olmamız lazım, güzel olmamız lazım, doğru olmamız lazım, dilimizin barış dili olması lazım. Asla kavga edici, uzaklaştırıcı, yok edici. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah 1 Nisan'da, yani 1 Nisan akşamı gece 12.01'de 1 Nisan sayılıyor biliyorsunuz. Şaka değil, gerçek bir başkan olarak Şanlıurfa'ya hizmet edeceğine inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi altyapısını hazırlamalı Allah'ın bana bir nasip vermesinin mutluluğunu yaşıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Canla başla çalışın ve Urfa'da Milli Görüş'ün ikinci dönem bayrağını dikin, sancağını dikin.
Ben Vatanseverler Partisi Kurucu Lideri Genel Başkanı Yılmaz Umut olarak, aynı zamanda Türkiye İttifakı'nın sözcüsü olarak Kasım Başkanımızı destekleme kararı aldık. Bunun nedeni çok, çok, çok. Çünkü bir, önce Urfa'ya yakışır bir başkanımız. Urfa'nın öz has evladı, buranın derdini, iyiliğini, kötülüğünü bilecek bir kardeşimiz. Biz burada parti fikirleri gözetmeksizin ülkemiz adına birleştirici, birlik, beraberlik, güç birliği, kardeşlik babında barış ortamı sağlamak amacıyla buraya geldik ve desteğimizi deklare ediyoruz. Şu unutulmasın ki biz her girdiğimiz seçimde savaşa değil seçime giriyoruz. Biz sandıklardan oy atıyoruz, kurşun atmıyoruz. O yüzden birlik beraberlik mesajını Urfa'dan bütün Türkiye'ye yayıyoruz. Burada da Sayın Başkanımızı desteklemekten büyük onur duyuyoruz. Evveliyatında tabii Urfa'nın bize göstermiş olduğu misafirperverlik için de hepinize minnettarız. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. 1 Nisan'da da kutlamaya geleceğimize inanıyorum. Rabbim o günlerde gösterecek inşallah.
İnşallah.
Tamam.